Size kendim gibi geldim. Kendi gibi olmayanlara kustuğum nefretlerle geldim. Merhaba, nasılsınız sevenler, izleyenler? Şöyle kırmızı perde çalışma odamdan size bir yaş günü kutlamamla geleyim dedim. Yaş günümde 8 Kasım'da kambersiz düğün, kambersiz akşam olur mu lan? Olmaz. Bensiz bir 8 Kasım düşünülemez. Ben yükseleni de akrep olan 2 çarpı akrep, yani akrep kare bir hormon düşkünü alem yolcusuyum kardeşim. Hem yüksek bilincim, hem spiritüelim, hem pisişiyim, hem pişiyim, hem de akrebim. Yani bana yaklaşırken ona göre yaklaşacaksınız. Akrepler çok duygusaldır, çok bağlıdır ama insanları çok zeki şekilde çözümlerler ve hemen kafalarında böyle onu tanımlarlar. Şans sonuna kadar verirler ama bir insanı gözlerinden bile okudukları için bir insanda yalan dolan varsa, ego varsa akrep bunu çözümler ve onu yavaş yavaş hayatından çaktırıp veya çaktırmadan uzaklaştırır kardeşim. Bütün akrep burçlarına buradan sevgiler, sular, seller. İyi misiniz? Işık çok mu geldi? Dur biraz kısalım. Hakikaten bu ne lan? Şey gibi çıkmış surat. Işığı iki tık kıstım da geldim. Size kendim gibi geldim. Kendi gibi olmayanlara kustuğum nefretlerle geldim. Samimi olmayan, politik olan, onu bunu ufak tefek yalanlarla idare edenlere şeytan döllerimle geldim kardeşim. Evet, bugüne bugün 8 Kasım 1968 doğumlu arıza adamınız sanırım 56'sını bitirmiş. Eşim 55 bitti diyor ama bana sanki 56 bitti gibi geliyor. Dışarıda veya çekimlerde beni görenler abi sen 45 yaşında gösteriyorsun, ne yiyorsun ne içiyorsun diyor. Yani böyle bir kargaşa içindeyim. Bak yüzüm o kadar nur ışığı da var ki bak. Işığı kıstım lan, millet en kaliteli ışıkları açar biliyorsunuz çekimlerde cillop gibi olmak için. Kardeşim ben ışığı kıstım. Yüzüm bembeyaz çıkıyor lan. <laughs> Siz de böyle olun dostlarım. Ah, bugün günlerden 8 Kasım, monitör orada da 8 Kasım Cuma. Saati gördün mü? Bak çok sevdiğim bir çalışmadır. <laughs> Çok sevdiğim bir çalışmadır. Koleksiyonerim bu konuda. Ucuz veya pahalı fazla ayırt etmem. Pardon, ayırt ederim. Yani çok pahalı saat almam çünkü salak değilim. Yani ama beğenerek özenle seçtiğim orta kalite saatleri 2-3 günde bir değiştirecek şekilde kullanmayı çok seviyorum. Saatler benim yani ince bir noktam diyelim, hani bilirsiniz herkesin bir meraklı olduğu bir şey vardır. Yani kimi pul koleksiyonu yapar, <laughs> kimi eski arıza adam gibiler oradan buradan aldıkları naylon çorapların koleksiyonunu yapar. <laughs> Kimi eski haber küpürlerinin koleksiyonu yapar. Ben de saat olayında gerçekten bu anlamda bayağı bir alışkanlık sahibiyim. Kimi biliyorsunuz maket arabalar veya küçük arabaları alır, onların koleksiyonunu yapar. Yani bir şeyleri özenle biriktirmek, onlara böyle itinayla yaklaşmak zevkli bir şey bir dostlar. Allah. Be diyecektim, bir de böyle bir oldu. <coughs> Sizi 8 Kasım'da hem de kendi yaş günümde geyiriksiz bırakabileceğimi mi zannediyorsunuz? Asla yapmam, yaptırmam, yapanı da sevmem. <laughs> Bugün delilik debim iyi sanki ya. Dün meditasyon yapamadım. Yapamadığım için de sanırım nötrlenemedim. Fazla sakin değilim herhalde. Sipaleksimi de aldığım halde şu an böyle bir delilik debisindeyim. Artık bu da fıtrattan herhalde yani, değil mi? Ne bileyim, bana morfin de verseler belki normal insana etkilediğinden çok daha yavaş etkileyecek. Bilmiyorum yani, ben kendimde olanı söylüyorum. Karı kokuyor kardeşim, zorla mı? Kolpaçino'ya selam olsun buradan. He. Daha daha nasıl gidiyor? Bu kırmızı perdeyi sevdiniz mi? Ben bayağı sevdim. Bu arada canlı yayınlarım için Tütüncüm Abdullah Tütün'ün kıdemlilerinden Ferdi Vural kardeşim bana canlı yayınlar için bir tane TikTok hesabı açtı. Kendi açtı çünkü adam TikTok'ta meşhur. Haftada bayağı bir şey kazanıyor bu arada. Adam canlı açıyor. Bir de filinta gibi güçlü erkek, böyle genç erkek. Abi adam konuşmasa bile takır takır dolarlar yağıyor o durumda. Beni de o özendirdi. Dolayısıyla ben böyle TikTok üstadı bir <clears throat> dostumun elinden yeni bir hesap açılmasının daha güzel bereket ve şans getireceğini düşündüm. O bana mevcut TikTok'umu boş ver abi onu siktir et dedi. Sana yeni açacağız dedi. Ayarları da ben yapacağım dedi. İşte etikettir, konudur, kategoridir, o ayarları da yaptı. Elime verdi. Neyi verdi? Malafatı verdi. <laughs> Elime verdi telefondan. Yaklaşık 1,5 hafta oldu. Ben hala video yüklemeye giremedim. Çünkü aynı hesabı laptop'tan açarken şifrede bir sorun oldu kardeşim. Kod geliyor telefona, o da olmuyor falan. Ondan sonra neyse eşimle girdik. Telefondan girdik. Bir şifre belirledik. İnşallah laptop'ta önümüzdeki yani 3 vadeye falan herhalde açacağım ben TikTok'u. Oradan sonra videolar yüklemeye başlayacağım. Ama orada 1000 kişiyi bulmamız gerekiyormuş canlı yayın yapmamız için. Ya kardeşim şimdi arıza adamın çölde Yürüyen bahtsız bedevi olduğunu da düşünürsek inşallah yani bir 1000 kişi olur da canlılara başlarız. Ne bileyim ben YouTube'da bahtsızım. Instagram'da biraz yükseldim. TikTok'ta da YouTube'da gibi bir bahtsızsak kardeşim herhalde canlılara oradan başlayamayacağız gibi geliyor ama ben asker gibi adamımdır. Ben çok büyük şeyler beklemeden bir işe kendini veren bir insanım biliyorsunuz. Takır takır yani orada da yücelene kadar, yükselene kadar, 1000 kişiyi bulana kadar ben iman kuvvetiyle, iradeyle video yüklemeye devam edeceğim. Onu da söyleyeyim. Bakın şimdi konuşurken alttan göreceksiniz. TikTok hesabımın adresi geçecek. Lütfen ama bak lütfen. Şurada 5600 abonem var. Yani en azından 1000 değil, 2000 değil, 3000 abonenin bu TikTok hesabımı takibe almasını ısrarla rica ediyorum. Bak arıza adamınız orada canlılarla boy göstermeye canlılarla boy göstermeye başladığında ondan sonra belki 3-5 mangır bana da gelir. Yani bu konuda evet istekliyim. TikTok'ta tanınayım. Evet canlılarımı düzenli açayım. Mangırı da alayım kardeşim. Hayatım daha konforlu, daha lüks bir hale gelsin. Kim istemez ya? Hani ay çok kazanmayayım bu kadar maaş da bana yetiyor falan. Fazla malda gözüm yok falan. Bunları siktir edin. Bunlar fosil mantığı. Bunlar eski kafa. Bunlar yokluk bilincinin kokuşmuş fosilleri. Sakın böyle şeylere inanmayın. Bir yerden fazla para kazanıyorsanız başkalarına da yardıma ihtiyaç olanlara da daha fazla katkıda bulunma şansınız olur. Neymiş bu bana yetermiş. Allah sağlık verdi, şifa verdi. Böyle oturayım ben. Çürüye çürüye yaşayayım sonra da gebereyim. Kimseye de bir faydam olmasın diyenlerdenseniz ben sizin de o varlığınıza şeytan döllerini sokarım kardeşim. Aynen de böyle. <coughs> Niye sinirlendik ki ya böyle? Yaş günümde de ben niye böyle atar yaptım onu da anlamadım. Ya insan tipleri, tipolojileri. Ben yani bütün yakın daire alanımın içindekileri ve ta şehir boyutundaki daire alanının içindeki insan türlerini tek tek yani 10 dakikalık muhabbetle anlayan bir insanım ve tabii bu bende bir sinir yaratıyor. Gerek bizi saran çevrede, gerek şehir boyutunda karşılaştığımız enerjiler, o gözler, o bakışlar, o insanların riyakar riyakar yalan yoldan yanaşmaları falan. Yani var olmak için böyle yapmaları benim iğrendiğim şeyler kardeşim. Ve beni izleyenler de beni sanırım bu yüzden seviyorlar. Ben dobrayım kardeşim. Ben dünya geçiş aşamasındayken bu saatten sonra onu da memnun edeyim, bunu da memnun edeyim, ona da yandan yanaşayım diyecek bir lavuk değilim kardeşim. Bütün lavukların da buradan, bütün lavukların da buradan, uzak yakın bütün lavukların da buradan o bilinçlerini, o olmayan hipofiz bezlerine, şeytan döllerini döşüyorum kardeşim. Heh, yaş gününe de böyle dinamik, sinirli girmek hoşuma gitti.
Daha da neler? <laughs> Trump'ı oturtmuşsunuz gene. Ulan 2 gün arkamızı döndük. Ne yaptınız lan ortalığı? Dünya düzenini mi değiştirmenin peşindesiniz siz? Ben yokken arkamı döndüğümde siz gene Trump'ı oturtmuşsunuz eski tahtına. Trump gelmiş. Bizim reisle de arası en iyi olan durumda oymuş kardeşim. Yani Trump'ın gelmesi bize yarayacak diyorlar. Doğru mu? Yarayacak. Bize yarayacak. Trump'ın gelmesi iyi mi oldu? Bana bir onu deyiverin. Çünkü benim pek bu ara gündemle, siyasetle pek alakam yok yani. Gerçekten onu bana bir derseniz fikirlerinizi, yani ille yorum yazın diye söylemiyorum ya. İlle beğen yapın diye konuşmuyorum böyle lavuk diğer YouTuber'lar gibi ya. Ya yorum olsun. Oradan bilgi alışverişimiz olsun istiyorum. Bak ikinci açlık geğiri de size geldi. Hadi bakalım gene şanslısınız. <laughs> Öyle bir geçiyordum uğradım dedim. Bu anlamlı doğum günü konuşmamı ta bu saatte yapabildim. Kusuruma bakmayın. Kendime kadar damıtıyorum kardeşim. Ben aşkımdayım, ben işimdeyim, ben hobilerimdeyim, ben yüce yaratan Allah'a adanmışlığımdayım, ben pisişikliğimdeyim, ben yükselişimdeyim. Hadi tekrar görüşmek üzere. Sizi seviyorum. En yüksek aşkız biz.